All we need is somebody to lean on.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber maden yapıyoruz arkadaşlar. Ben hafif bir başlamıştım arkadaşlar madene. Arkadaşlar bir, arkadaşlar bugün bir sıkıntı oldu. Montajsız video yayınlayacağım arkadaşlar. Yani bu, bu, bu videomuzda montaj olmayacak. İyi seyirler önceden. Arkadaşlar e, bugün maden yapalım titanyuma dedik. Ondan sonra da bir de ikinci bölüme ne yapalım? Farm mı yapalım? Ne yaparız işte siz yazın yoruma. Belki e, yeni bir Jenga ikinci bölümü gelebilir. Bilmiyorum arkadaşlar, söz vermiyorum. Ya belki saklambaç gelebilir arkadaşlar. Ya sürpriz geliyor. Bir, arkadaşlar bir şey sürpriz geliyor ama bilmiyorum. Ha, arkadaşlar bir de sıkıntı oldu. Ee, canlı yayın açmıyoruz şey gün. Yılbaşında canlı yayınımız olmuyor. Sıkıntı oldu. Bir O B S stüdyosunda bozukluk çıktı. Olmuyor arkadaşlar, kusura bakmayın canlı yayını. Canlı yayını aç, açmamızın bir de ikinci nedeni takipçim çok az. Kimse gelmiyordu yılbaşında, yani fazla canlı yayına kimse gelmiyor diye. Onun için canlı yayın yapmıyorum. Bir de O B S stüdyosun bozuk sahibi. Yani O B S stüdyosun canlı yayında yankıma yapıyor. Onu ayarlıyorum, ayarlayamadım. Abim gelip abim ayarlayacak. Arkadaşlar işte böyle. E, oyunda karanlık varsa e, meşale kullanın filan da şu an test pek kullanıyorum. Şu an benim gözüme normal geliyor. Arkadaşlar e, böyle ve de e, inşallah bir sıkıntı olmazsa işte dedim size aynı şekilde. Arkadaşlar bir de inşallah bir sıkıntı olmazsa dediğim gibi bir eğlence videomuz gelecek yeni. Ona hazırlanıyorum. Ve ikinci e, şu an kaçıncı bölümdeyiz biz? E, bakalım üçüncü ya da dördüncü bölümdeyiz arkadaşlar. E, Titanyum'dan. Arkadaşlar biz bir, bir türlü yerleşemedik. Yeni bir yere geldik. Bir abimizin base'ine geldik. Artık orada takılıyorum. Ortak hesap açtım işte. Ortak gibi bir şeyiz hemen hemen. Hemen hemen ortak gibi diyelim. Ortak değil de yani o aslında adası, o oranın sahibi. Ben sadece orada çalışıyorum yani öyle uğraş çalışıyor işte abimiz yanında öyle ortak olarak geziyor. Arkadaşlar e, Titanyum işte e, sevdiyseniz yoruma, hatta dur ben bir de şifre vereyim. Arkadaşlar bu şifremiz Zümrüt olacak. Zümrüt yazan her on kişiye e, kalp göndereceğim. Arkadaşlar e, iz, e, kanalımızı izlemeyen yüzde yetmişi abone, yüzde yetmişi abone olmuyor. Onlara abone olsun ki yüzde, yüzlere, yüz binlere doğru uğraşalım.
Arkadaşlar videomda bir e, karışıklık falan olursa, yankılama yankılama falan olursa söyleyin. Ya çünkü e, montajsız oluyor, bu videoyu ayarlamayacağım hiç. Böyle direkt yayınlayacağım sizin yanınızda. Siz bunu izlediğiniz zaman direkt yayınlayacağım. Videoda e, bir şey olursa yazın yoruma, abi videoda böyle bir sıkıntı oldu. Abi böyle bir videoda ışıklandırma sıkıntı oldu. Işıklandırmayı ayarla abi derseniz montaj, montajlı videolar da devam edecek arkadaşlar. Ama e, çok sık sık montajlı videolara alışmayın. Çünkü çok fazla montajlı video atmayacağım bundan sonra yani. Arada bir gelecek mont, yani diyeyim. Ya işte böyle bir sıkıntı olmazsa, bir, bir sıkıntım olmazsa montajlı video atmaya çalış, montajlı videoları ayarlamaya çalışıyorum arkadaşlar. E, ama e, böyle çok sıkıştı, böyle çok sıkıştığım zaman akşamüstleri falan montajsız videolar gelebilir. Önce kusura bakmayın. Şifremizi de verdim. Şifremiz e, yorumda yazarsınız. Yorumlara yazarsınız Zümrüt. Yazan o kişiye biliyorsunuz şey gönderecektim. Arkadaşlar bir de bu bölümü sevdiyseniz, e, ben bu bölümü sevdim, devam etmesini istiyorum filan derseniz şey yaparım. Öyle işte. Arkadaşlar kanalıma abone olun ki yüz bin lira doğru ulaşalım arkadaşlar sizinle beraber. Ee, arkadaşlar yalnız bayağı bir elmas buldum. E siz e, kayda başlamadan önce ben biraz maden yaptım. Biraz madene takıldık. Arkadaşım falan geldi. Aslında o zaman açacaktım. Ondan sonra işte sıkıntı oldu. Arkadaşlarımla biraz takıldık. Öyle biraz iki üç dakika maden yaptık. Ondan sonra cıma da devam ettik abi. İşte arkadaşlar ondan abiyle beraber. Öyle. Öyle arkadaşlar. Neyse biz biraz maden yapalım işte. Ben bir sohbet ederiz. Dırırırı, dırırı, rım, dırırırım, dırırırı, dı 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 dı. Arkadaşlar bir de e, bir şey fark ettim yeni videolarımda. E, arkadaşlar çok hızlı konuşuyorum, büyük ihtimal siz de duymuşsunuz ya da duymuşsunuz ya da duymamışsınızdır bilmiyorum. Arkadaşlar e, kendime hakim olamıyorum çok hızlı konuşmaktan. Yani kendime e, şey yapamıyorum. Büyük ihtimal e, doğamda var. Yani doğamda hızlı konuşma bilmiyorum. Çok kişi benim anlattıklarımı anlamıyordur. Kusura bakmasın öncelikle onlar. Arkadaşlar bir de hangi oyun gelsin yorumlara yazın. Bakayım onlara bir.
Arkadaşlar bir de bu, bu videoya e, yüz like gelirse sizi çok güzel bir yere götüreceğim. Önce abimiz bir YouTube kanalında yayınlasın. Ondan sonra ben sizi oraya götüreceğim. Ama ben yayınlamadan önce e, yayın, yayın, yayınlamadan önce eğer bu video yüz like gelirse sizi oraya götüreceğim arkadaşlar. Evet. Bu videoya da diğer videomuza yüz like gelirse ya da herhangi bir videomuza bile yüz like gelirse kontrol edeceğim. yüz like gelirse ona onu olduğum yere götüreceğim arkadaşlar. Gene ortak olduğum bölgeye götüreceğim onu. Tabii ki de isterseniz. Zorla yok. Ama e, yüz, yüz, yüz like'ı geçince. Hadi arkadaşlar yaparsınız be. Adamsınız be. Beni mutlu edin be. Bir eşiniz dostunuz varsa söyleyin abi. Böyle bir arkadaşım var. Destek falan topluyor ben. Arkadaşlar be. Destek olun be. Adamsınız be. Arkadaşlar sizler sayesinde yüz, öncelikle bir söyleyeyim, yüz like, yüz abone olmuşuk. Allah razı olsun sizinle beraber. Arkadaşlar siz abone olun ki yüz bin lira doğru ulaşalım. Desteklerinizi esirgemeyin. Yani desteklerinizi, abonelerinizi eksik vermeyin. Arkadaşlar ya izleyenler abone olsa yani artık kimse yani yani ne diyeyim yani izlemeyen mesela izleyen arkadaşlar ganimete bak. Sadece madende çalıştım bu kadar. Sadece bir saatte. Bir yarım saat oldu en fazla. Neyse e, arkadaşlar izleyin ya. Ya izleyin, abone izleyin ki abone olun, bildirimleri açın, videolarımdan haberdar olun. Zaten e, elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Bazen bak mesela cuma günü ve e, cuma günü artık hangi günse iki defa video yayınladım arkadaşlar. O videolarımızı bir izleyin be arkadaşlar. İzlemediyseniz videolarımızı izleyin ya. Eğer canlı yayın istiyorsanız e, kanalımızın büyümesi lazım bir de. Öyle. Arkadaşlar bir de bazıları diyor biz bu oyundan bir şey anlamıyoruz diyor. Arkadaşlar oyunu değiştir değiştirmeyeceğim. Yani oyun değiştirmeyeceğim değil. Ya da farklı farklı oyunu atacağım. Eğlence oyunları da falan atacağım. Eğlence oyunları falan atacağım. Yani bir sürü oyun atmaya çalışıyorum sizin için. Ee, dediğim gibi eğlence videomuz falan da gelecek. Uf yine elmas, yine elmas. Elmas zannettim şey. Şu lavı kapatak da. Ee, ya.
Arkadaşlar Titanium'a gelip oyun oynama, maden yarışması falan isteyen arkadaşlarım, abilerim, kardeşlerim falan varsa maden yarışmasına gelsinler, beraber maden ya-, yarışması yaparız. Takılırız arkadaşlar ya. Ge-, gelin ben oynamak istiyorum deyin. Ben sizi alırım bir bölümlük. Bir bölümlük sizi alırım. Yaparız madenimizi. Eğleniriz beraber. Ondan sonra bakarız yolumuza. Ya izlemenizi istiyorum arkadaşlar ya. Başka bir şey yok ya. Abone olun, izlememiz yükselsin, abonemiz yükselsin, bildirime yükselsin, like butonu yükselsin. Başka hiçbir şey gerek yok arkadaşlar. Yani hafif bir konuşma gibi oluyor ama gerçekten arkadaşlar kanalıma abone olun, bildirimleri açın, like butonunu parçalayın, şifrelerimi yazın, kalbimi gö-, ben de size kalp göndereyim. Açık açık konuşacağım. Bu videoyu hiç silmeyeceğim arkadaşlar. Maşallah bayağı bir demir, bayağı bir ganimet elde ettim madenden. Vallahi şu an çok iyi para var ma. Arkadaşlar çok iyi para var. Şu an. Arkadaşlar ne gördüysem almaya çalışıyorum ben. Şu an demire falan bol ihtiyacım var. Piston falan yapıyor, sistem falan yapıyor. İşte arkadaşlar siz yüz like'a geçin. Abimiz videosunu yayınlasın. Sizi götüreceğim ben. O abimizin, e, benim ortak olduğumun abimin sizin ş-, onun, onun olduğu yere götüreceğim sizi. Evet. Hatta da söz de veriyorum, götüreceğim sizi. Şunu alalım. Şunları alalım. Abimiz to-, topla demişti bana. Dırırırı. Dırırırı. Dı dı dı. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. Daha çok maden videosuna gelmek istiyorsan ve daha çok titanyum videosu gelmek istiyorsan videolarıma, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, like butonunu parçalamayı unutmayın. Teşekkür ederim. İyi günler.